Diğer tekli bacağın yine gördüğünüz gibi aparat karşılığı burada mevcut. Şöyle çapraz şekilde zaten aparat karşılığını gördüğünüz zaman şuradan çek. Bakın böyle yuvaya oturttuğunuzda zaten yeri mevcut. Oturttuğunuzda bitmiş oluyor. Sadece kilitlemek kalıyor. Yani aparatı takıp kilitliyoruz sadece. Bacağını kurduk. Gövdeyi de yine aynı şekilde aldık. Kendi formunda üzerine koyduk. Bakın buraları sıfırlayıp koyduk ama yüksekte duruyor şu an. Bakın kilitlenmedi. Çevirdiğinizde hafif bakın şu an oturdu. Bazen çıt diye bir ses gelir. Oturduğu zaman bakın tekrar çevirdiğinizde kilitlendi. Açmak için tekrar çeviriyorsunuz. Otomatik çıkıyor. Formuna getirdik bu şekilde. Sıfırladık, çevirdik. Oturdu. Şu an bakın kilitlendi manken. Yine koyduk aynı şekilde. Zaten numaralar var. Model daha önceden fotoğrafını atıyoruz size. Bu şekilde direkt kurulumunu yapıyorsunuz. Diğer